伊斯坦布尔西北部的西来区就在黑海的边上，所以呢，它是当地非常有名的一个旅游景点。但是这一次我不是作为游客来到这里，因为西来出名的不仅仅是无敌的海景，还有一项当地传承了上千年的纺织工艺。这片沙滩看上去平平无奇，但是在整个西来制品的制作工艺当中，却发挥了非常神奇的一个作用。首先呢，这个沙子非常非常的细，所以在整个晾晒的过程当中呢，据说是可以渗透到这个织布的里面去，加速干燥的这个过程。另外，据说这个沙子里面的一些成分呢，对皮肤非常有益。
İçinde bulunduğumuz malum bu Covid-19 virüsünden dolayı insanların psikolojisi de ciddi anlamda sıkıntıda. Dolayısıyla biz en azından bu süreci daha doğal yaşatarak bu bahsetmiş olduğumuz doğal ürünlerle insanları daha böyle sağlıklı bir yaşam sürmelerini istiyoruz. Şile bezi de aslında işin esasında bu doğal ürünlerin vücut bulmuş bir hali.
Elimizde böyle güzel, böyle büyük, böyle değerli bir şey varken biz artık makineden uzak, yani temel durum şu olacak: daha hızlı, daha seri, daha çabuk yerine daha yavaş, daha düzenli, daha özenli, daha güzel kumaşlar yaratalım istiyorum. Paris'ten de teklif aldık. Şimdi Paris ve New York Fashion Week için de hazırlanıyoruz. Bunun dışında Londra ile bağlantılarımız çok sağlam. Yani bu iş artık buradaki geleneksel bir unsur olmak yerine artık günlük bütün dünya genelinde kullanılabilecek, giyilebilecek ve hissedilebilecek bir kumaş olsun istiyoruz. Bu projenin temel amacı bu.